Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 72. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat düzleminde verilen A merkezli çember x eksenine B noktasında teğet, y eksenini ise C ve D noktalarında kesmektedir. Bu çemberin ikinci bölgede kalan kısmı D noktası etrafında saat yönünün tersine döndürüldüğünde x eksenine F noktasında teğet oluyor. DE doğrusunun denklemi 7x eksi 24y artı 96 eşittir 0 olduğuna göre A merkezli çemberin denklemi nedir diye soruyor. Şimdi buradaki verilere bakarsak bir kere gördüğünüz gibi burada ikinci bölgede kalan kısım burası. Bu bölge D noktası etrafında saat yönünün tersine böyle döndürülmüş. Döndürülünce gördüğünüz gibi buraya gelmiş oluyor. Ve F noktasında x eksenine teğet olmuş. Dolayısıyla buradaki CD kirişi ile DE kirişi birbirine eş olmuş olur. Şimdi ben burada B noktasında ve F noktasında bu çemberin ve çember parçalarının birbirine teğet olduğuna göre aynı hizada olduğu için buradaki çemberi parçasını böyle tamamladığımda artık C noktasından geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü burada A merkezli çember aslında sol tarafa bir miktar ötelenmiş oluyor. F noktasına teğet olduğunda duruyor. Öyle düşünebiliriz. Yani bize verilen A merkezli çember sola doğru ötelenmiş. Bu teğet olan B noktası da F noktasının üzerine gelmiş oluyor bir anlamda. Şimdi bunları böyle belirledikten sonra DE doğrusunun da denklem verildiğine göre ben bu DE doğrusunun eksenleri kestiği noktaları, işte eğimini oradan elde edebilirim. Şuradaki DE doğrusunun eğimi ve x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları verilen denklem yardımıyla bulacağım. Bize verilen denklem gördüğünüz gibi 7x eksi 24y artı 96 olduğuna göre burada x'e 0 verdiğinizde y eksenini kestiği nokta gördüğünüz gibi 4 oluyor. Y'ye 0 verdiğinizde x burada küsuratlı geliyor. Yani kesirli geldiği için eksi 96 bölü 7 geliyor. Onu şu anlık yazmayacağım. Daha sonra bu eğimi buradan çekersek eğim eksi a bölü b'den gördüğünüz gibi 7 bölü 24 olarak gelmiş oluyor. Bize verilen bu doğrunun eğimi 7 bölü 24 olduğuna göre yani şuradaki gördüğünüz şu açıya ben örneğin eğim açısı burası x ekseninde yapmış olduğu bu açı eğim açısı oluyor. Oradaki açıya da alfa dersem tanjant alfa gördüğünüz gibi eğimden dolayı 7 bölü 24 olmuş oluyor. Şimdi ben buradaki eğimden yola çıkarak artık A merkezli çemberin yarıçapını ve merkezinin koordinatlarını bulmam gerekiyor. Burada şöyle yapacağız. Buradaki ikinci konumdaki merkezi burada belirlersem, merkezden teğeti birleştirirsem gördüğünüz gibi burası dik olmuş oluyor. Bu merkeze de örneğin K noktası diyelim. Daha sonra A merkezinden B'yi birleştirirsem burası da zaten diktir. Buradaki yarıçapla buradaki yarıçap aynı çember, yani özdeş çemberler olduğu için birbirine paralel ve eş olduğu için ben bunu birleştirirsem buradaki şekil gördüğünüz gibi bir dikdörtgen olmuş oldu. Burası da dik olduğu için paralellikten dolayı burası da diktir. Merkezden CD kirişine inilen dikme kirişi iki eş parçaya böleceğine göre gördüğünüz gibi burası iki eş parçaya böldü, birbirine eşittir. Daha sonra buradaki DE kirişi ile CD kirişi de aynı olduğu için dolayısıyla F noktasından DE'yi birleştirirsem yine gördüğünüz gibi burayı da iki eş parçaya bölecek ve buradaki dört parçada yani şu parçalar birbirine eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla burada Oluşan şu şekil gördüğünüz gibi bir deltoid olmuş oldu. Yani şöyle birleştirirsek K ile D'yi, buradaki üçgenle buradaki üçgen birbiriyle özdeştir. Çünkü bu dikle bu dik eşit dik parçaları, o zaman hipotenüs de ortak olduğuna göre diğer dik parçalar da birbirine eşit olacak. Yani dolayısıyla buradaki şekil bir deltoid olmuş oldu. KD'de simetri eksen olacağına göre burası da açıortay olmuş oluyor. Örneğin ben şuradaki açıya beta dersem burası da beta olmuş olur. Aynı şekilde burası da yine bir açıortay olmuş oluyor. Şimdi ben burada eğimden yola çıkarak, yani tanjant alfayı bildiğime göre tanjant beta'ya ulaşmaya çalışacağım. Tanjant beta'yı da bulursam burada bir eşitlik bulup yarıçapa ulaşmaya çalışacağız. Onu da şöyle yapacağız. Tanjant alfayı ben zaten biliyorum. Şuradaki dik üçgene bakarsanız 90 artı alfa 2 iç bir dıştan buraya eşit olmuş oluyor. Yani bu açıyla bu açının toplamı 2 iç bir dıştan buraya eşit. Onu da şöyle yazarsak 90 artı alfa eşittir 2 beta gördüğünüz gibi. Buradan soruda bize beta lazım. Onu da şöyle çekersek, yani şöyle yaparsak aslında tanjant 2 beta'yı buradan çekersek, tanjant 2 beta dediğimiz ifade her iki tarafın tanjantını aldığımızda 90 artı alfaya eşit. 90 artı alfa ikinci bölgede olan bir nokta olduğu için negatif olur tanjant. Burada 90 olduğu için isim değiştirmesi gerekiyor. Yani eksi kotanjant alfa olmuş olur. Tanjant alfa da 7 bölü 24 olduğuna göre kotanjant bunun tersidir. Negatif olacağı için tanjant 2 beta da eksi 24 bölü 7 olmuş oluyor. O zaman burada tanjant 2 beta'nın da yarım açı formülüyle yardımıyla biz burada tanjant beta'ya geçebiliriz. Onu da şöyle yazıyorum. Tanjant 2 beta'nın açılımını yazarsam 2 tanjant beta, yani 2 tanjant beta bölü 1 eksi tanjant kare beta olmuş oluyor bunun açılımı. Tanjant kare beta olmuş oluyor. O da eşittir gördüğünüz gibi tanjant 2 beta eksi 24 bölü 7 olarak bulmuş olduk. Son ifadede içler dışlar yaparsam burada gördüğünüz gibi 14 tanjant beta eksi 24'te de alttaki ifadeyi çarparsanız burası eksi 24 artı 24 tanjant kare beta gelmiş oluyor. Onu da şu şekilde yazmış olalım. Buradaki tüm ifadeyi sağ tarafa toplarsam ve 2'ye böldüğümde, aslında hepsi çift olduğu için 2'ye bölüyorum. Sonuç olarak hepsini 2'ye böldüğümde 2 tanjant kare beta eksi 14 tanjant beta'yı da 2'ye böldüğümde eksi tanjant beta olmuş olur. Burada da eksi 24'ü 2'ye böldüğümde eksi 12 eşittir 0 haline gelmiş oluyor. Son ifadede ben burada çarpanlarını ayırarak tanjant beta'ya ulaşmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bunun çarpanları örneğin 4 tanjant beta, 3 tanjant beta seçeceğim. Daha sonra eksi 24'ü de artık deneyerek denk getirmeye çalışacağız 7'ye. Dolayısıyla ben burada mesela 12'yi de 4'e 3 olarak seçebilirim. Mesela şurayı 4 seçtiğimde, buraya da 3 seçtiğimde çapraz çarpımı gördüğünüz gibi burada 16 oluyor. Bunların çarpımı da 9 olduğu için 16 eksi 9'da 7'yi verdiğinden ve burası eksi olduğundan Şuraya eksi seçmemiz denklemi sağlatmış oluyor. Çapraz çarpımlarının toplamları bu ifadeyi vermiş oldu. O zaman ben buradaki tanjant betaları çektiğimde, yani 3 tanjant beta eksi 4 ifadesini sıfıra eşitleyip tanjant çekerseniz tanjant beta burada 4 bölü 3 olarak gelmiş oluyor. Şuradan çektiğinizde negatif gelecek. Tanjant beta orada tanjant beta artı 3 eşittir sıfırdan tanjant beta eksi 3 bölü 4 olur. Ama burada negatif olamaz çünkü buradaki açı gördüğünüz gibi beta dar açı. O yüzden tanjant beta'yı biz burada 4 bölü 3 olarak almamız gerekiyor. Ben bunun yardımıyla artık şeklin üzerine aktarırsam bunu. Tanjant beta 4 bölü 3 olduğuna göre ben buraya örneğin 4K dersem burası 3K oluyor. Burada da gördüğünüz gibi 3, 4, 5 üçgeni sağlamış oldu. Burası da 5K gelmiş oldu. Burası da K merkezi çemberin yarıçapı olduğu için, burası da yarıçap kadar olduğu için, burası da yarıçap olduğu için. Dolayısıyla burası toplamda 5K olacağına göre buraya 2K kalmış oluyor. 2K 4 ise K da burada 2 olmuş oldu. Onu da şöyle yazarsak K değeri gördüğünüz gibi 2 olarak gelmiş oldu. Yani soru bir anlamda burada çözülmüş oluyor. Çünkü K'yı burada yerine yazdığınızda gördüğünüz gibi burası 8 oluyor. Yani burada 3K'da 6 olduğuna göre bu 6, 8, 10 üçgenini sağlamış oldu. Burada A merkezi artık çemberin de merkezini ve yarıçapını bulmuş olduk. Yarıçap gördüğünüz gibi burası toplamda 10 birim. Burası da zaten 10 birim olmuş oldu. Aynı şekilde şuradaki mesafe 8 ise bu mesafe de zaten 8 olmuş oluyor. Çünkü şunları yazdığınızda zaten görüyorsunuz. Bakın bunu birleştirdiğinizde yine burası yarıçaptan dolayı 10'dur. Bu da 6, 8, 10 olacağına göre burası da zaten 8 gelmiş oldu. Yani A merkezi 8'e 10 oldu. Yarıçap da 10 olduğuna göre bu çemberin denklemini yazarsak sonuç olarak x eksi 8'in karesi artı y eksi 10'un karesi eşittir yarıçapın karesinden 100 olarak gelmiş olur. O yüzden denklemimiz bu şekilde elde edilmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.